Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Temmuz ayının birinde Amerika borsalarına giriş yapan Hepsiburada'nın 4 aylık sürecini birlikte değerlendireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepsiburada Temmuz ayının birinde Amerikan borsalarına giriş yaptı. Giriş yapmadan önceki Hepsiburada'nın durumuna baktığımızda Hepsiburada 2020 yılında pandemi süresince %145'lik bir büyüme yakalamış, aynı zamanda çalışan sayısını neredeyse iki katına çıkartmış bir firmaydı. Bu sebepten Hepsiburada yatırımcıların iştahını son derece kabartmıştı. O güne yeniden döndüğümüzde Hepsiburada 56.7 milyon hisseyle Amerika'nın Nasdaq borsasında IPO yaptı. Temmuz ayının birinde 12 dolar civarlarında giriş yapması bekleniyordu fakat beklentilerin üzerinde 12 dolar 75 sentten giriş yaptı. Ve bu girişinin ardından da Hepsiburada yaklaşık olarak bir ay süresince çok büyük bir büyüme yakaladı. Giriş yaptığı günün ardından takip eden hafta içerisinde öncelikle %10 bir artış yaptı ve 13 dolar 25 sentlere ulaştı. Daha sonrasında %10'luk bir çıkış daha yaparak tüm zamanlarının en yüksek değerine yani 14 dolar 46 sent değerine ulaştı. 14 dolar 46 sent değeri Hepsiburada için 4.58 milyar dolarlık bir değerlendirme yapıyordu. Bu da bir Türk firması olan Türkiye'de kurulmuş bir firma için ve bizler için de mükemmel bir gurur kaynağıydı. Hepsiburada Amerikan borsalarında bu değerlendirmeye ulaşırken pek çok vaatte bulunmuştu aynı zamanda yatırımcılara. En büyük vaatlerinden bir tanesi Hepsiburada'nın lojistik yatırımlarını Türkiye'de arttırmak, son kullanıcıya last mile delivery dediğimiz sisteme yatırım yapmak ve ayrıca Türkiye'de dijital cüzdan uygulamalarını yaygınlaştırmak gibi vaatlerde bulunmuştu yatırımcılara ve bu vaatlerde aynı zamanda Hepsiburada'ya yatırım yapan yatırımcıların iştahını kabartmıştı. Hepsiburada 12 dolardan giriş yaptığında ben de bir süre takip ettikten sonra 13 dolar civarlarında Hepsiburada'dan 5 tane hisse satın aldım. Biliyorsunuz ki 5 hisseyle Hepsiburada 2'ye katlasa bile toplamda kazanacağım miktar 65 dolardı ama bir destek olsun diye ben de Hepsiburada hisse almaya karar vermiştim o dönemlerde. Peki durum nasıl gerçekleşti? Hepsiburada 14 dolar 58 sent değerlerine ulaştıktan sonra yaklaşık bir ay boyunca belki de firma içerisinden ya da diğer yatırımcılar tarafından satışa maruz kaldı ve Hepsiburada yaklaşık olarak giriş yaptığı değer 12 dolar değerlerine dönmüştü. Halen durum çok iyi gidiyordu. Çünkü IPO yapan bir firma için firma içerisinden satışlar olması çok normal. Ayrıyeten de bazı kişiler yeteri kadar kar gördüklerinde firmadan çıkmayı düşünebiliyorlar. Fakat Hepsiburada ikinci çeyrek sonuçlarını açıkladığında durum Hepsiburada'nın istediği gibi gitmedi. Şöyle söyleyebiliriz ki Hepsiburada büyümesinde ciddi bir yavaşlama gösterdi. Daha öncesinde %145 büyüyen firma, ardından bir önceki çeyrekte %98 büyüyen firma sadece ikinci çeyrekte %38'lik bir büyüme gösterebildi. Burada bahsettiğim rakam GMV rakamı, Gross Merchandise Value ya da Gross Merchandise Volume diye bahsedilen rakam ve bu rakam e-commerce firmaları için, e-ticaret firmaları için hayati öneme sahip olan bir rakam ve pek çok yatırımcı e-ticaret firmalarına yatırım yaparken bu rakamı gerçekten çok umursuyor.
Ayrıyeten de Hepsiburada ikinci çeyrek sonuçlarını açıkladığında bazı tepe yöneticilerinde değişiklik yaptı. Bu durumda Amerikan yatırımcılarının hoşuna gitmedi. Bildiğiniz gibi Wall Street Amerika'nın en büyük yatırımcılarının bulunduğu yer, belirsizliği kesinlikle affetmez. Baktıkları en önemli şeylerden bir tanesi e-commerce firmaları için büyüme hızı ve ayrıyeten de belirsizlik durumlarının ortada bulunup bulunmadığını kontrol etmeleridir. Ve bunun sonucunda da Wall Street bu durumu affetmedi ve ikinci çeyrek sonuçlarını açıkladığı günde Hepsiburada %25'lik bir düşüş yaptı ve 8 dolar civarlarına geriledi. Hepsiburada'nın özelinde baktığımızda o günden bugüne Hepsiburada sürekli olarak değer kaybederek bugün için 5 dolar 60 sent değerine ulaştı. Şöyle söyleyebiliriz ki Hepsiburada'ya ilk gün yatırım yapan kişi parasının %60'ını kaybetmiş oldu. Benim için Hepsiburada'nın büyümesindeki yavaşlama çok da şaşırtıcı değil. Çünkü belki biliyorsunuzdur, Alibaba Türkiye'ye çok ciddi bir yatırım yaptı ve Türkiye'de Trendyol'u satın aldı. Trendyol firmasının yaklaşık olarak şu an %86.5'i Alibaba firmasına ait. Ve Alibaba'nın yaptığı yatırımlar sonucunda Hepsiburada'yla aynı markete ortak olmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de detaylı bir şekilde baktığımızda Alibaba'nın yatırımı Hepsiburada'nın büyümesinde yavaşlamaya sebep olmuş olabilir. Peki benim durumum nedir? Hepsiburada 13 dolar civarlarındayken ben 5 hisse almıştım. Şöyle söyleyebiliriz ki Hepsiburada 2'ye katlasa toplamda benim hisse değerim 130 dolara ulaşır ve 65 dolar kazanırım. Yani bununla ben zengin olmam ama sadece desteğimiz bulunsun. Aynı zamanda da hisselerini tutarken Hepsiburada'nın gelişimini takip edelim diye düşünmüştüm. Umarım Hepsiburada ilerleyen süreçlerde Amerikan borsalarındaki eski günlerine geri döner ve tekrardan işte en azından değerleme yaptığı değerlere ulaşır ve tekrardan yoluna başarılı bir şekilde devam eder. Ekonomist bir arkadaşımın Discord grubunda sorduğumda Hepsiburada'nın durumu için arkadaşım Hepsiburada'nın mali durumunu incelediğinde Hepsiburada'nın penny stock olacağını, yani 1 doların altında stoklardan biri olabileceğini tahmin etmişti. Umarım durum bu şekilde olmaz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.